Herkese merhabalar. Ben Yasemin Kırbaş. Bugün sizlere Millet Mahallesi Saygın Park sitesinde beşinci ara kat site içerisinde yüz yirmi net yüz otuz beş brütlü güzel üç artı bir daire tanıtımı yapacağım. Dairemizin girişi, alaturka tuvaletimiz mevcut. Salonumuz. Mutfakta ekstra çift taraflı dolaplar yapılmış. Ankastre setimiz ve beyaz eşyamız dahil. Oldukça büyük, geniş, ferah bir balkonumuz mevcut. Sitemizin içerisi, çocuk oyun parkımız, kamelyamız, yedi yirmi dört güvenliğimiz, otoparkımız hepsi mevcut. Bulunduğu konum Millet Mahallesi'nin tam merkezi yeri. Çocuk odamız, diğer çocuk odamız, yatak odamız. Yatak odamızda da ayrıyeten tekrardan klozet yapılmış ve ebeveyn banyosu mevcut. Yatak odamızda da bu şekilde saklama alanı, balkonumuz mevcut. Dairemiz hem eşyalı olarak hem eşyasız olarak satılıktır. Her ikisinin fiyatı için de aşağıda bırakacağım numaradan bana ulaşabilirsiniz. Millet Mahallesi uzmanlık bölgemden tüm arayışlarınız ve Bursa genelindeki bütün gayrimenkul ihtiyaçlarınız için profesyonel ekibimizle size hizmet vermek için hazırız.